Arkadaşlar merhaba. Şu an çilek diktik. Çileğe su vereceğim. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Değişik bir sistem yaptık bu sefer. Her zaman böyle ekerdik. Her zaman böyle yapıyorduk ama bu sefer böyle poşetli yapalım dedik. Bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Kısmet artık, olursa buyurun beraber yiyelim. Suyu alalım. Suyu açtım. Kısmet. Azar azar. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz yani. Olur mu olmaz mı? Ay, ay, ay. Böyle şöyle. Böyle böyle yaptık, bakalım olur mu olmaz mı? Kısmet. Kısmet artık. Olursa beraber yiyeceğiz. Tavuklar burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Horoz hemen kıllandı horoz. Yeşilliklerin içinden otlar büyümeye başladı. Tık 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 tık. İşte hava ısınmaya başladı iyice. Şöyle. Beyaz tavuk. Bunun adı ne bilmiyorum. Bu horozun. Horoz mudur, tavuk mudur? İşte anlaşılmıyor. Ne oldu? Ne da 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 ediyorsun? Hayırdır? Kime şekil yapıyorsun? Ha? Ha? Kime şekil yapıyorsun? Tavuklar da karga su içecek arkadaşlar. Şurada. Gitmeyelim orada, bir suyunu içsin. Orada bir canavar. Bakıyor havaya.
Kediler nerede ya? Tarçın. Pis, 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 pis. Evet, evet. Arkadaşlar bu kedimiz doğum yaptı. Yemek koymuştuk. Oy gelmemişti. Şimdi oy yiyoruz. 4 tane yavrusu oldu kedinin. Ha. Limon Bey. Sandalyenin altında. Limon Efendi. Limon. Limon. Sen neredesin? Neredesin sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bakalım? Gel gölgeye gidelim mi? Gel gölgeye gidelim. Gel bakalım. Bir muhabbet edelim seninle. Ha. Gel bakalım. Neredesin? Göremedim. Gel böyle. Bu yanıma gel. Oy. Yakışıklı adam. Neredesin sen? Kaç dakikadan? Bir saatten beri çağırıyorum seni. Keyfi değil mi? Oo. Doyurdun karnını. Oh. Yat bakayım, yat bakayım. Hop hop. Çıkma sakın. Sakın çıkma. Hayır. Hayır.